Oku.
Şimdi annemin bu yazdığı yazıyı bir kere daha e, dindirerek.
Heh. Hissede hissede okuyalım.
Evet. Zamanı kovalamak yerine zamanı tutmak gerekir. Öne geçen biz olmalıyız. Yani zamanın hakimi olmaktan bahsediyor. Nasıl mı? Yüreğimizi açığa çıkararak, ışığını kendimize döndürerek, yani yüreğimizin ışığını tekrar tekrar kendimize döndürerek. Bakın aynaya, gözlerinizdeki ışığı görün. Yüreğinize gönderin. Kendi gözünün ışığını yüreğe göndermek. Çok muhteşem bir teknik.
Zaten tabii o gözdeki ışık da aslında yüreğinden geliyor.
Çok muhteşem.
Belki de hani kaçmasına izin verme. Onu devamlı sağlam tut. Dönüş.
Evet.
Gözler kalbin aynası ya.
Evet. O kan dolaşımına geçecektir. Yani buradaki kan dolaşımı zaten sistemin dolaşımıdır yani.
Tabii ama kendi kan dolaşımında kalp pompaladıkça o gönderdiğin ışık kan dolaşımına geçecek.
Adre-
Bütün vücudundan ışık yayılacak.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Adrenalin yükselecek, sizi gençleştirecektir. Tabii ki de nefesi de eşlik ettireceksiniz. Nasıl ki rüzgarı Allah'ın nefesi olarak düşünüyorsanız, bunu da yavaşı olarak düşüneceksin. Seni Allah'la birleştirecektir.
Tabii.
Bunu kim yazmış?
Anne.
Annem
<laughs>
salonda işte beş biz bu yayını başlarken,
<laughs> Ülker Pekinel.
başlarken o da salonda bunu yazmış. <laughs>
Ay, ilham ona da demek ki bak şimdiden birine ilham geldiğini biliyoruz birleşimden. Ondan bize, bizden ona bir ilham. Süper.
Ya ilahi sistem, evren sen bir adım attığında niyetinle eş orantılı olarak o kadar çok destek ve yardım yağıyor ki şimdi biz bunu basit gibi görebiliriz ama bizim buradaki konuştuklarımız, kalbimizdeki niyetler çevremizde öyle bir yayılıyor ki yani, e, bu yazı mesela üstüne ne kadar çok yorumlar yapılabilir ki, çok güzel yani, çok orijinal ve yeni sözler, yeni fikirler, yeni yeni oluşumlar artsın çoğalsın.
Tabii tabii. Geçen Aynen. Tabii geçen gün ben de öyle bir şey paylaşmıştım. Sen kendin ne kadar daha iyiye, daha güzele gittikçe göreceksin ki etrafındaki her şey de daha iyiye, daha güzele doğru gidiyor.
Öyle. <laughs>
<laughs>
Ya şu rüzgar kısmı özellikle çok hoşuma gitti benim ayrıca. Rüzgarı Allah'ın nefesi olarak düşünüyorsan diyor.
Evet.
Bunu da yavaşı olarak düşün diyor. Ne kadar güzel söylemiş.
Ya işte her an aslında o rüzgar bizim burnumuzdan, Allah'ın ruhundan hani üflediği diyor ya, aslında her an o rüzgar var, o nefes aslında.
Evet.
Ama biz ne kadar bunun farkındalığı içindeyiz.
Aynen.
Çünkü şöyle diyor, arif kişi odur ki diyor, haktan aldığı nefesi geri hakka aynı paklıkla, temizlikle geri veren, yani o duygularıyla, düşünceleriyle, o içsel sistemiyle hani, e, ne diyeyim, e, bulandırmasın.
Aynen.
Aynı paklıkla geri versin.
Tabii, o kadar önemli ki.
O da işte bir çocuk bebek nefesi gibi. Onun gibi herhalde. İşte o rüzgar aslında o kadar güzel orada bir esinti halinde ki.
Kesinlikle. Müthiş.
Tabii aslında bir de düşünürsen böyle rüzgar esti mi süpürür temizler ya bir şeyleri. Aslında nefesi de belki öyle görmek lazım. Her aldığımızda aslında bir temizliyor bizi. Bir süpürüyor içimizdekileri.
Düşüncelere mesela hava elementi derler. Duygulara su elementi. E, hatta sözlerde akaşa, eter deniyor. Düşünceler hava elementi olduğu için aslında e, güneşin önünü kaplayan bulutlar bazen bizim düşüncelerimiz gibi güneşimize engel olur. Kara bulutlar kaplar ama hepsi geçici. Hani ne, o aldığımız pak ve güzel nefeslerle, kalbimize aldığımız nefeslerle o bulutlar dağılır. Çünkü hava elementi, yani tut, tut, yani e, yaratım gücü çok yüksek şeyin, e, düşüncelerin. İyi ki de hava elementi yani.
Evet.
Evet. Ben şimdi rüzgar deyince hemen İmam Gazali'nin Kimya-i Saadet kitabındaki yer buldum. Aklımdaydı zaten o benim. Rüzgar estiği zaman şu okunmalıdır diyor, bu dua okunmalıdır diyor. Allah'ım bu rüzgarın hayırlısını ve bu rüzgarda olan şeylerin ve bu rüzgarla gönderilen şeylerin hayırlısını istiyorum. Şerrinden sana sığınıyorum. Yani zaten e, evet e, bütün e, e, İmam Gazali gibi büyük alimlerin hepsi zaten her şeyi e, söylemişler bize aktarmak için her şeyi yapmışlar.
Wow.
<laughs>
Bir daha okusana, çok güzeldi o ya.
Evet. Rüzgar estiği zaman bu duayı okumalıdır diyor İmam Gazali. Allah'ım bu rüzgarın hayırlısını ve bu rüzgarda olan şeylerin ve bu rüzgarla gönderilen şeylerin hayırlısını istiyorum. Şerrinden sana sığınıyorum.
Vay be, çok güzel.
Çok güzel. Benim de rüzgar, ben çok severim rüzgarı. Çünkü o bana böyle Allah'ın bir sarılması gibi gelir. Gel der sana bir sarılayım. O yüzden çok severim, çok hoşuma gider. Onu böyle hissetmek yüzümde, saçlarımda, bedenimde. Çok hoşuma gider.
Evet.
Aslında bakış açısı değil mi her şey? Yani bakış açımızı değiştirdiğimiz zaman belki de bugüne kadar hoşlanmadığımızı, bizi rahatsız ettiğini düşündüğümüz şeyleri hoşlanır hale bir şey bile getirebiliriz.
Evet. Her şey mesela şu an bu sayfada e, birçok bu şekilde duayı e, söylemiş. Mesela aynaya bakıldığında söylenecek duayı söylemiş mesela. Diyor ki aynaya baktığın zaman bu dua okunmalıdır diyor. Allahu Teala'ya hamdolsun ki beni güzel yarattı ve bana güzel şekil verdi. Bu kadar.
Wow. Ne kadar güzel.
Yani şimdi ayna ritüelleri diyoruz, o diyoruz, bu diyoruz. Yani İmam Gazali bundan e, yüzlerce sene önce aynaya bakıldığında bu dua okunmalıdır diyor. Yani beni güzel yarattı ve bana güzel şekil verdi. Ne kadar güzel.
Ne kadar güzel. Tam bir şey aslında şükür.
Çok güzel ve şükretmek.
Evet.
Şükür tabii.
Şükür zaten hem nimeti arttırıyor ve bütün işlerimizi de çok hikmetli kılıyor o güzelliğin yayılmasında. Yani ne kadar güzel ya.
Şükür ve şükürden ziyade hamd, yani övgü.
Hamd, övgü.
Yani çünkü Allah Teala'ya hamdolsun. Yani beni sen güzel yarattın diyor. Yani e, kendinde gördüğün her güzel şeyde de yani övgü sana aittir. Yani bunu e, övmek, sen yarattın, sen güzel yarattın. <laughs>
<laughs>
Evet.
Sonra tabii ki aşk doğuyor.
Ne sen güzelleştin. <chuckles>
Evet.
Zaten her şey aşk ile yaratılmış aslında. Onu gördüğümüz zaman çok daha harika oluyor.
Her şey. Aşk ile yapılan her şey güzel oluyor.
Harika.
Harika. <chuckles>
<chuckles> Senin adın nasıl bir ad ya? Çok sık harika kelimesini kullandığını fark ettim.
Hayır, sorma. Şimdi bazen arkadaşlarla yazışıyoruz. Orada mesela, aa çok iyi olur, harika yazıyorlar. Ben üzerime alıyorum, diyorum ne çok iyi olur.
<chuckles>
Ne dedim ki ben? Bir bakıyorum aslında bir iki mesaj önceki bir şeye harika demişler ama o kadar üzerime alındığım zamanlar oluyor ki.
<chuckles>
Bazen cevap bile veriyorum. <chuckles> Sonradan çünkü düşüyor jeton. <chuckles>
Çok güzel bir isim ya. Harika. Yani çok güzel bir isim.
Evet, teşekkür ederim. Gerçekten seviyorum ismimi.
Oh, müthiş. İşte arkadaşlar şunu kaldırayım.